Hep bize dur. Hep bize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki de Vampirli Hardcore serimizin bir eski şeyinden devam ediyoruz. Birinci olarak bu sefer daha düzgün oynamam lazım. Öncekinde neler olduğunu çok iyi hatırlıyorsunuz. Sesimin böyle olma sebebi yeni kalktım ama zorla. O yüzden. Evet, bu arada eski seviyeymişim. <clears throat> Zorla kalktığım için sesim şu an böyle. Üzgünüm. Ama yani sesime ben şu an müdahale edemem. Yani sesim videonun sonuna kadar büyük ihtimalle böyle kalacak. Püh. Animasyon modu var mı? Oha, animasyon modu bile yok. Bayağı bir mod yok bunda. Onları ben kurarım biraz sonra. Onları ben de video dışı kuracağım. Şimdi bunu biliyorum. Daha farmı bu galiba yapamadığım zamanda ya bayağı bir gerisi ikili var, yok. Çok da geride değilmiş. Çok da geride değilmiş. Yapacak bir şey yok. O video 7 dakika olduğu için izlemeyeceğinizi düşünebiliyorum. Hiç şaşırmadım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Merhaba. Ne oldu hakkında bir fikrim yok. Gece olmuş ben gelene kadar. Bayağı bir gün geriye inmiş zaten. Arkadaşlar bugünden sonra 4-5 gün yokum ben bayramda yani. Onunla ilgili bir video da çekeceğim. Bugün videolar çekiyorum, yarın hepsini atacağım. Dediğim gibi bu arada yarısı varmış burada. İyidir. İşim daha hızlı olur bu arada.
Neyse. Ben o kısımları hızlandıracağım zaten. Siz oralara 5, 15 falan saniye gibi göreceksiniz. Sebebine neden olmasın. Evet, şimdi buradaki tüm suları kapatacağız. Burayı bir blok kıracağız. Zibilyon tane şey yaptıktan sonra bu da bitmiş olacak. Of. Öncelikle şurayı kapatmakla başlayalım. Emeğim de boşa gitti ya. Bir hata sonucunda olana bak. Püh. Bir de sıkıntı şurada. Şu an ben bunu 20 dakika yapamazsam nanay. Yani 8 dakika, 28 dakikada kapatacağım videoyu. Umarım doğru yaparım. Artı fazla olsa da artı fazla göz çıkarmaz. Neyse. Bu farmı hemen bitireceğim. Aa, doğru. Ellerimle teker teker burayı kazıyarak geleceğim. Abada. Neyse. Şimdi arkamdan doğru kıralım o zaman. Allah, altımı kırıyordum. Normalde 50. gündeydim. 50. günden de düştüm, mantığa bak. Şunu hemen 28 dakikaya ulaştırıp çıkmak istiyorum. Dediğim gibi 4-5 gün yokum ben.
Of. Oyunun sesini de kapatmayı unutmuşum. Hem sesim çok kötü hem de şimdi kesin hiç sesim gelmemişti. Mükemmel. Buraya kadar yolu kazıyarak geldiysek devamında kazıyarak çıkmak biraz zor olacak. Of. Şimdi buranın hepsini temizlemekle uğraş. Yanımda odunum yok. Çok güzel, çok güzel. Bu videoyu çekmekle hata mı ediyorum ya? Video yapasım gelmiyor artık. Kaç haftadır 200 olamadım gitti ya. Bazı kanal 2-3 dakikada gidip 200 olur. Bir de bana bak. 6-7 ayda bile 200 olamadım gitti. Hay böyle işi ben. Kanalım yeterince iyi ama niye izlenmiyor? Videolar emek mi vermiyor? Ne yapmıyorum ben ya? Sinirim bozuldu. 3D modu indirecektim, onu da bulamadım. Of. Bir sponsorum yok. Param yok. Ben bu çekilişleri ilk başlamaya karar verdiğim günüm ben ta parasızım.
Neyse. YouTube'dan paramı çıkartayım. Zengin olursam 10.000 tane çekiliş yapmazsam neyim? Eroni gibi tablet yapamam ama büyük ihtimalle. Bari Enes Batur gibi hiçbir şey dağıtmazlık yapmıyorum. Adam Türkiye'nin en büyük kanalı, yine de hiçbir şey dağıtmıyor. Mantığa bak. Çantan yeterince uzun. Soru cevap yaparım. Dalga geçilirim. Soru cevap yapmam. Yapılayım diye şey olur. Baskı edilir. Ben ne anlarım bu YouTube'dan ya. Başlamak bir galiba mallıktı. Doğru da söyledim. Söylememekle uğraşamam. Uğraşamam ben bile. İlk Minecraft videomu attığımda güzel bir destek almasını bekliyordum. Aldı mı almadı. Sonra yapmam gereken bir şey yaptım. Takipçimi zaten şu an o şekilde çıkartalım. Bunu size söylesem YouTube'dan ban yedim. Boş. 10 dakika kaldı şükür. Allah bilir bu daha ne kadar sürecek. Şimdi inelim şuraya. Evet, bitirmeye çalışıyorum.
Bunun neyi hatalıydı onu da merak ediyorum. Bu seriye başlamak bir hata mıydı? Hiç başlamasaydım hayatım daha mı iyi olurdu? Büyük ihtimalle. Örnek yani burada olmazdım şu an. Hatta sıkılarak video çekiyor olmazdım. İzlenmelerim yükseldiğinde mutlu olamazdım. Ve hatta okumak zorunda kalırdım. Nereden biliyorum? Bunlardan hepsinden biri olabilirdi. Şurada 8 dakikam kaldı. Orada konuşayım bari. Sesim çok az geliyor biliyorum. Yapabileceğim bir şey yok ama. Düşüp ölmem yok mu? Şimdi aşağı düşer biraz sonra ölürüm filan. %90. Aşağı düşüp ölürüm birazdan da. Moral bırakmadı YouTube bende. Her yeni bir videoda daha çok izlenim uğruna mutlu oluyorum. Ama izlenmelerim ya artıyor ya da çok daha az azalıyor. Evet, azalıyor. Örnek 1000 izlenen, 2000 izlenen videom şu an. Şu an kaç izleniyor? 100, 200, 300, 500 nadiren. 1000 artık bir izlenme bile yok ama 1000 tane, 1000 olan. Hı, çok güzel.
21 dakika veyahut da 25 dakika da olabilir. Hiç şaşırmayın. Edit'e o kadar da uğraşmayacağım. Sadece boş kaldığım kısımlarda şey yapacağım. Hızlandıracağım o kadar. Bugün kendimi o kadar da iyi hissetmiyorum. Başım dönüyor biraz. Hayatım. Hayatı sevmiyorum. 1 Nisan demek isterdim ama diyemem. Değil çünkü. Telefonum kırık, şurada video çekiyorum. İzlenmelerim düşüyor. Şu an bu videom kesin en fazla 100 izlenir. Veyahut da 10 bile izlenebilir. Hiç şaşırmam. Bu YouTube'a hiç başlamasaydım olabilecek 3 şey. 1. Belki para kazanmak istemezdim. 2. Derslerime odaklanırdım. 3. Sınıfta kalma ihtimalim yükselirdi. 4. Moralim bozulurdu, zaten şu an bozuk olduğu gibi. 5. Ve son olarak en azından 2-3 arkadaş edinemezdim. Evet. YouTube'dan tanıştığım 2-3 tane arkadaşım var. Ama şu an onlar da bir şey yapmıyor. Onların da artık kanalım umurumda değil. Örnek arada videoma gelen o bir tane cat vardı ya. Cat miydi, cat miydi? O yardım eden kişilerden biriydi normalde. Ama şu an gelmiyor. Yayın açmayacağım. Açarsam hiçbir işe yaramayacağını biliyorum. Videolarda artık ama o kadar sıkıcı olmaya başladı ki. Öf, şurada 4 dakikam kalmış. 4 dakikada susayım bari. Doldurayım 20 dakikayı, sonra çıkıp gideyim.
Tamam. Evet, bunu da bitirdik. Of of of. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kesin bu da yanlış olur. 600. Artık bu seri bile sıkıcı olmaya başladı. Hiç sevmemeye başladım. Bu seriye neden başladım diye bazen kendimi sorguluyorum. Evet, şimdi burada tek yapacağım şey öylesine. Şuraya yok yok, gereksiz. Keyfi orada bekleyeceğim. Of, videoya daha çok devam edesim yok. O yüzden maalesef ki bildiğimiz video burada bitti. Ama dakikayı doldurmam gerektiği için öylesine bekleyeceğim işte. Buradan sonra sustum, tamam mı? Görüşürüz. Evet. Olan şansıma bak. MLG atmaya çalışsam MLG'de bile ölürüm kesinlikle. Şurada kalmış 20 saniye mağarada. Öylesine böyle şey yapayım. Suyu atayım bileyim.
Uy. Neyse biraz uyuyacağım. Ama neyse. Video bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen falan. Bugün zaten soğum boşver. Neyse hadi bay bay. Hadi bay bay.